Onun dışında laparoskopi çok önemli. Çünkü aslında laparoskopi çok yeni bir şey değil. Özellikle jinekologların birazcık daha kötü bir teknolojiyle yıllardır kullandıkları, yani 50, 60, 70, 80 yıldır daha kötü teknolojik aletlerle uyguladıkları bir yöntemdi. Ta ki 1980'li yılların sonunda bir jinekoloğun, aslında üstüne de çok vazife olmayan fakat çok vizyonlu ve muhtemelen çok hayal gücü yüksek bir arkadaş, safra kesesini bir jinekolojik ameliyat esnasında çıkarıvermesiyle genel cerrahların da ilgisini çekti. Ve 1990'lı yılların başından itibaren başta safra kesesi ameliyatı olmak üzere artık birçok eskiden açık olarak, açık ameliyat şeklinde yapılan ameliyatlar artık laparoskopik olarak yapılmaya başlandı. Bunların en tipik ve ilk örneği safra kesesi ameliyatları. Safra kesesi normalde karaciğerin altında, şöyle karaciğerimiz buradadır. Karaciğerin altında bulunan böyle aşağı yukarı 50-60 cc'lik bir kapasitesi olan şöyle şu büyüklükte bir organcık. Karaciğere birkaç ataçmanı var. İşte bir atar damarı var, bir toplar damarı var, bir de bir incecik kanalla ana safra kanalına açılan ufak bir organ. Normal şartlarda büyük polip varlığında, 1 santimin üstünde polip varlığında ve taş içerdiğinde ve taşa bağlı şikayet yaşadığında safra kesesinin çıkarılması gerekir. Buradan onu da söyleyelim, yani safra kesesi taşlarının taş eritmek, taş kırdırmak gibi bir tedavisi yok. Ya da safra kesesi taşlarında hastayı ameliyat edip taşları alıp safra kesesini bırakmak gibi bir tedavi de yok. Çok özel durumlarda safra kesesinin bir bölümünü geride bırakabiliyoruz. Ama yani böbrek taşlarının aksine safra kesesi hastalıklarında tedavi safra kesesinin çıkarılması demektir. Buna da kolesistektomi denir. Bu ya açık yapılır ya da kapalı yapılır. Zamanımızda safra kesesi hastalıkları oluştuğu zaman tercih edilen safra kesesi çıkartma yöntemi laparoskopik kolesistektomidir. Yani laparoskopik olarak karnı kesmeden birkaç milimetrik delik aracılığıyla karın içine girip ameliyat yapmak demek laparoskopi aslında. Niçin, ne oldu da bu kadar laparoskopi önemli ve çığır açtı? Şöyle safra kesesi örneğinden anlatırsak, diyelim ki bundan 30 yıl evvel bir taş atağı yaşadık ve safra kesemizin çıkarılması gerekiyor. O takdirde aşağı yukarı subkostal kesi dediğimiz şu noktadan şuraya kadar uzunlukta, yani onu daha ufak yapmak da mümkün cerrahın deneyimiyle alakalı olarak, ama gene en azından şu büyüklükte, sıklıkla şu büyüklükte bir kesiyle cilt, cilt altı, onların altındaki karın ön duvarını örten 3 kas tabakası tamamen kesilerekten o yara dudakları kesilmiş, burası karına girildikten sonra ekartörlerle büyük bir güç kullanarak o saha açıldıktan sonra ve cerrahın iki elini içeriye sokarak karşıda da bir asistanın iki elinin de içeri girmesi kanalıyla yapılan bir ameliyattı. Hastalar ameliyattan sonra aşağı yukarı hani her şey çok iyi seyrettiği takdirde belki 4-5 gün sonra taburcu olurlardı. Açık yapılış şekliyle aşağı yukarı ameliyattan 20 gün kadar sonra da iş ve güçlerinin başına dönebilmekteydiler. Ve kocaman bir kesi izini de onlara hediye etmiş oluyorduk ve o kesiye bağlı da muhtemel ileriye dönük komplikasyonlara, kesi enfeksiyonu, kesi yeri fıtığı gibi komplikasyonlara gebe kalırdı bu hastalar. Halbuki bunu eğer laparoskopik yaptığımız zaman 4 tane, hadi şimdi single port teknik denen tek delikten de yapmak mümkün bunu ama o çok gelişme aşamasında bir yöntem. Orada o konuda da dinleyicileri uyarmak isterim. Çok oturmuş bir yöntem değil. Açığa dönme oranı gerektiğinden fazla yüksek olabilir. Tehlikeli henüz o yöntem. Çok kendini kabul ettirdiğini söyleyemem. 4 delikten yapılıyor standart kapalı kolesistektomi şu anda. Bu deliklerin iki tanesi 5 milimetrelik delikler ve hiç gözükmüyorlar. Bir diğeri göbeğin içinden olduğu için o da hiç gözükmüyor. Sadece şuradaki 5 ya da 10 milimlik bir kesi izi, şu kadarcık bir izle yapılabilen bir ameliyat yani kapalı yapıldığında. Bu ameliyat aşağı yukarı deneyimli ellerde 10-15 dakika süren, yani özel bir zorluk arz eden bir vaka değilse açık ameliyattan çok daha hızlı süren bir ameliyat. Estetik sonuç mükemmel oluyor. Hemen hemen hiçbir iz kalmıyor. İzin olmamasının, kesinin olmamasının yani estetik avantajının dışında biraz evvel söylediğim gibi açık ameliyatlardaki kesiye bağlı komplikasyonlar da engellenmiş oluyor. Kesi enfeksiyonu olmuyor. Kesi yerinden fıtık olma ihtimali çok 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 azalmış oluyor. En önemli şeylerden biri hasta derhal ayağa kalkabiliyor. Yani safra kesesi ameliyatını sabah erken yaparsanız hastayı akşam evine bile gönderebilirsiniz. Hasta ameliyattan 3-5 saat sonra ayakta yürüyor olur. Aynı gün ağızdan gıda almaya başlar. Ertesi gün taburcu olur. Normalde standart dünyada uygulanan bu. Yani bunlar aynı gün de taburcu edilebilir bu hastalar ama genellikle bir gece yatırılır bu hastalar. Ertesi gün taburcu olurlar ve en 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 önemlisi de ülke ekonomileri açısından falan da özellikle iş gücünün para ettiği, insan emeğinin para ettiği ülkelerde bu çok önemli. Hastalar 4-5 bilemediğiniz 6 gün sonra aktif iş hayatlarına dönebiliyorlar. Laparoskopik ameliyatların hemen hemen tamamından sonra. Yani dolayısıyla bu şekilde aynı oranda etkili ve güvenli açık ameliyata göre aynı oranda güvenli yapılabildiği için açık ameliyatlar artık terk edildi. Çok nadiren anatomik nedenlerden, hastaya ait bazı nedenlerden ameliyatın açığa dönme olasılığı olabiliyor. Ama bu giderek azalan oranda gerçekleşiyor. Normalde %1'den az olması lazım açığa dönme oranının bu ameliyatı yapan cerrahların.